Tam da mevsimi geldi. Ispanak en sağlıklı yeşil sebzelerin başında ama çoğumuz pişirirken aynı hatayı yapıyor. Ispanağın faydasını neredeyse yarı yarıya azaltıyoruz. Kaynatmayın, fazla kavurmayın, faydasını azaltmayın diyor uzmanlar.
Yer mi ıspanak?
Yer, böreğini de daha çok sever.
Oo İdil'cim, ıspanaklı börek mi favorin?
Evet.
Mevsim geldi, ıspanak tezgahları süsledi.
Kalsiyum, magnezyum, demir, K vitamini, potasyum.
Ispanağı yiyorum, güçleniyorum.
Ispanağın içerisinde o kadar faydalı mikrobesinler var ki bizim vücudumuza giriyor ve resmen hücreleri tek tek onarıyor.
Ispanağın faydaları saymakla bitmiyor. Sindirim sisteminden kemik sağlığına, gözden saça kadar her şeye iyi geliyor.
Gözlerim iyi görsün diyenler, cildim pırıl pırıl olsun diyenler, bağışıklığım kuvvetli olsun diyenler ıspanak yiyeceksiniz.
Ama bu yararların hepsi ıspanağı doğru pişirdiğimiz zaman oluyor.
Kavururum, kendi yağında, kendi suyunda pişiririm. Su eklemeden.
Ispanağı aslında buharda haşlamak en sağlıklı pişirme yöntemidir. Tencerenizin içine sıcak suyu koyun. İçerisinde buharda pişirme aparatları var. Bunu koyun ve o buharda 3-5 dakika tutmanız yeterlidir. Üzerine 2 yumurta kırdığınızda protein değerini de yükseltirsiniz.
Dakikalarca kavurmak, uzun uzun fokur fokur pişirmek faydasını azaltıyor.
Ispanağı çiğ olarak yemek çok faydalıdır. Marulla ıspanağı karşılaştırdığımızda ıspanağın kalsiyum değeri daha yüksektir, K vitamini değeri daha yüksektir. O nedenle salatalarınız içerisinde marul doğrama alışkanlığımız var ya, bir de ıspanak doğrama alışkanlığı getirelim. Hatta ıspanakları da keserken elinizle parçalayın. Çok fazla bıçak kullanmak C vitamini seviyesini düşürür.